Geçen videoda bir girişimden bahsetmiştik. Girişim ilk başta aklımıza geliyordu ama bu aklımıza gelmesi yetmiyordu. Başka insanların problemini çözüyor mu? Başka insanlara fayda sağlıyor mu? Aslında buydu girişimi girişim yapan. Sizin kendinizi daha iyi anlamanızı ve karşınızdakine de daha iyi anlatmanızı sağlayacak bir yöntemden bahsedeceğiz. İşimizi bir kağıda dökeceğiz ve o kağıtta neler dönüyor onlara bakacağız.
Bunu şöyle düşünebilirsiniz, bir checklist olarak düşünebilirsiniz. Kafamızda bir girişim fikri var. Bu girişim fikri gerçekten de bizi doğru yola sokacak mı? Bu işten para kazanacak mıyız? Bu satılabiliyor mu? Piyasadaki diğer örneklere göre bizim ne avantajımız var? Buna nasıl başlıyoruz esasında Kaan'ın anlattığı gibi bir checklist'i. Teker teker hepsini işaretleyip doğru bir şekilde yazıp yazdıktan sonra objektif bir şekilde bakmamızı sağlayacak bir liste olarak görebiliriz.
Şeyin adı Canvas iş modeli ve genelde iş geliştirme uzmanları, yatırımcılar sizden bunu istiyor. Diyor ki bana bir iş tablonu getir, Canvas iş tablonu. Sen ne yapıyorsun, neler yapmak istiyorsun bir göreyim diyor. Fakat siz bunu dolduramıyorsunuz. Burada ne yazdığını anlayamıyorsunuz da. Bunlar gerçek hayatta neye tezahür ediyor onları göreceğiz şu an.
Hangi kaynaklar ortaklarımızdan alıyoruz? Kilit etkinliklerimizi ortaklarımız gerçekleştiriyor mu?
Kilit ortaklar demek şu demek. O olmazsa işiniz duracak. Yani o ortağınızdan mal gelmezse işiniz kilitlenecek.
Evet.
O insan kim?
Evet.
Mesela siz yine sütten gidelim. Siz sütü yapıyorsunuz, paketliyorsunuz vesaire gönderiyorsunuz. Burada küçük bir dokunuş. Atıyorum kutunun üzerine bir kaşe basıyorsunuz ve o sizin markanız. Yani kaşeniz olmazsa siz onu yine gönderebilirsiniz.
Evet.
Kaşeci burada bizim kilit ortağımız değil. Bizim burada kilit ortağımız peyniri yaparken sütü aldığımız kişi mesela bizim kilit ortağımız.
Evet.
Çünkü süt gelmezse peynir olmaz.
Evet.
Kargocu mesela bizim kilit ortağımız. Çünkü o olmazsa Türkiye'nin dört bir yanına dağılmaz.
Evet. Biz diyelim bu peyniri yapmak için bufalo sütü kullanıyoruz ya da manda sütü kullanıyoruz. Manda sayısı az. Bu doğrultuda esasında bizim operasyonumuzun ve girişimimizin gerçekçi olabilmesi için bu ortağımızın sürdürülebilir bir iş modelinde olması gerekiyor. Yani yeni açılmış bir şirket, adam işte 10 tane mandası var, 20 tane mandası var, belirli bir miktarda üretebiliyorsa bu bizim için bir risktir. Ondan dolayı bunları değerlendirmemiz gerekiyor. Yani fikre daha başlamadan önce bu malları, bu elektronik cihazı, bu bataryayı, bu sütü nereden temin edebileceğimizden emin olmamız gerekiyor ve bunun sürdürülebilir olması gerekiyor.
Ben bir de büyük şirketlerden bunun örneğini çok kısaca vereceğim. Büyük şirketler Kipa gibi, Migros gibi bunlar ürünlerini dış tedarikçilerden alıyorlar. Özellikle meyve sebze tarzı ürünleri. Ve burada en önemsedikleri şey bu adam bana sürekli olaraktan aynı ürünü gönderebilir mi? Sizin çok güzel bir ürününüz olabilir ama sürekli gönderemeyeceğinizi düşünüyorsa ya da her gelen malın farklı olduğunu görüyorsa kesinlikle sizinle çalışmayacaktır.
Evet.
Lazım.
Sürdürülebilir kalite ve sürdürülebilir bir lojistik olması gerekiyor.
Dağıtım kanalları az önce bahsettiğimiz gibi kanalları birçok şey olabilir.
Evet.
Aplikasyon yapıyor olabilirsiniz, üretim yapıyor olabilirsiniz, internette bir grafik işi yapabiliyor olabilirsiniz.
Evet.
O yüzden çok farklı dağıtım kanalları kullanılması gerekiyor. Eğer fiziksel bir ürün satıyorsanız bu dağıtım kanalları işte Türkiye içinde gönderiyorsanız Türkiye içi kargo firmaları, yurt dışına gönderiyorsanız uluslararası kargo firmalarıdır.
Dağıtım kanalı mesela bu süt örneğinde olduğu gibi Hem tedarikçiden doğru bir kalitede alabiliyor muyum? Bana nasıl getiriyor? İkincisi, ben bu peyniri yaptıktan sonra bozulmadan ben bunu nasıl temin edeceğim son kullanıcıya, son müşteriye? Yani bunları biraz öngörüde bulunmamız gereken ve önceden düzenlememiz gereken şeyler olduğunu belirtiyor bu.
Bir de şey olayına ben değinmek istiyorum. Şimdi dağıtım kanalları diyoruz. Genelde bu işe birazcık uzak olanlar şu şekilde yaklaşıyor. Benim bir fikrim var, tamam. Güzel de bir ürün çıkaracağım. Tamam, bunların hepsini yapıyor bir şekilde. Nasıl bunu insanlara sunacaksın, nasıl paylaşacaksın diye soruyoruz. Ve diyor Instagram'a reklam veririm. Evet, bu güzel bir yöntem olabilir ama Instagram'a her gün onlarca kişi reklam veriyor ve bunların çok azı anlamlı geri dönüşler alıyor. Instagram'a reklam vermek demek, Instagram'a sürekli olaraktan para ödemek demek. Yani bu da sürekli olarak gelirinizin olması gerektiği anlamına geliyor.
Evet.
Siz bir sene boyunca belki Instagram'a hiç geri dönüş olmadan para yükleyeceksiniz ve bir sene sonra o size bir değer sağlamış olacak. Çünkü şey değil, Instagram'a bir kere 10 lira, 100 lira, 500 lira para veriyorsunuz ve o size bütün ürünlerinizi satıyor, sizi ünlü yapıyor gibi bir durum yok. Yani sürekli olaraktan bir reklam gideri harcamanız olacak. Buna da birazcık daha temkinli ve daha düşünceli yaklaşmanız gerekiyor.
Kilit kaynaklara geçelim. Şimdi bu noktada şöyle düşünmek gerektiğini ben düşünüyorum. Kilit kaynaklarda diyelim ki şöyle bir karar aldık. Biz Instagram'dan gideceğiz, Facebook'tan gideceğiz, artık pek kullanılmıyor. Ya da LinkedIn'den bir özel bir B2B servisini, işten işe bir servisi yayınlamak istedik. Ama oldu. Biz bunu kontrol edemedik. Instagram çöktü ve Türkiye'de kullanılması yasaklandı. Bu noktada her zaman backup planımız olması gerekiyor. Yani sürdürülebilir bir iş modeli için öncelikle neye dayandığımızı, işin devam edebilmesi için de hayatımıza neyin sürekli olması gerektiğini önceden bilip onun B, C, D alternatiflerinin bulunması gerekiyor.
Bir fikrim var, ben bunu yapacağım ve başarıya ulaşacak düz çizgisinden ziyade sürekli çatallar koymanız gerekiyor fikrinize. Ya bu olmazsa bunu yapabilirim. Yani bir şey alırken bile ben bunu alıyorum ama benim istediğim gibi olmazsa bunu başka bir şeyde kullanabilirim denilen şeyleri yapmanız sizin için çok daha anlamlı olur. Çünkü her zaman istediğiniz şeyler olmuyor. Sağ olun.
Ya da şu bile olabilir, Instagram kapanmaz, kapanma ihtimali çok çok düşük. Ancak sizin dağıtımını yapmayı planladığınız, satışını yapmayı istediğiniz ürün Instagram tarafından reklam verilecek duruma gelmemiş olabilir ve Instagram bunu engeller. Der ki ben gıda ürünlerinin reklamlarına izin vermiyorum. Olur olur. Biz bunu bilemeyiz. Bu durumda her zaman bir alternatifimiz olması gerekiyor. Tek bir sepete tüm yumurtalarımızı koymuyoruz esasında. Bu genel Canvas'ın söylemeye çalıştığı şey bu. Ve bu soruları size sordurtarak ve bu soruları da sizden alarak tek bir sepete tüm yumurtaları koyma, alternatiflerin olsun şeklinde düşündürtüyor.
Okey, maliyet yapısı hakkında konuşalım. Bize nereden para gelmezse bu iş tamamen durur. Az önceki tulum peyniri örneğinden devam edeyim. Bu tulum peynirini yaptınız. Çevrenizde herkes deli gibi alıyor ve siz bunu Türkiye'ye dağıtmak gibi bir fikre de sahipsiniz. Ve bunun için girişimler yapıyorsunuz. Firmalarla anlaşıyorsunuz, kargo firmaları vesaire, bunları göndermeye başlıyorsunuz. Fakat sizin o kilit maliyetiniz de şu an mesela atıyorum 100 TL bir para kazanıyorsunuz. Bunun 60'ı size yakın çevrenizdeki insanlardan geliyor bu paranın. Ve siz diğer kalan kısmı da Instagram satışlarından veya internet satışlarından alıyorsunuz. Sizin aslında ana maliyet yapınız yakın çevreniz üzerinden devam ediyor. Siz yatırımla çevrenizi açmaya çalışıyorsunuz. Bunları çok daha iyi anlayabilmek ve analiz etmek gerekiyor.
Temel kaynaklardan en pahalı olan hangisidir? Bu da neden önemli? Özellikle işlerinizi büyütüyorsanız en önemli para harcadığınız, en çok para harcadığınız şeyleri bilmeniz size çok dehşet kâra geçirebilir. Atıyorum bir ürün yapıyorsunuz, bunda işte bir parçayı 10 TL'ye alıyorsunuz ve en pahalı aldığınız parça o. Diğerlerinin hepsini bir yerlerden ucuza yaptırabiliyorsunuz ama o 10 TL. Ve siz onun üzerine yoğunlaşıp onu nereden ucuza getirebilirim derseniz aslında kâr marjınızı çok hızlı bir şekilde arttırmış oluyorsunuz.
Evet. Peynir örneğinden gidersek mesela sütün litresini alıyoruz 10 TL'ye. İşte 10 litre manda sütü kullanmamız gerekiyor. Maliyetimiz yaklaşık olarak 70-80 lira diyelim, bir örnek veriyorum. Ve biz de bunu 150 liraya satıyoruz. Ama biz işte projemize ilk başladığımızda aklımıza gelen en önemli maliyet kalemi süt olarak geliyor. Halbuki değil. Bunun paketi, kartonu, soğutulması, kullandığımız özel mayası, kullandığımız özel tuzlarını buraya koyup esasında bizim en kilit olan maliyet kaynaklarımızı, maliyet yiyicileri bulmamız gerekiyor. Ki esasında optimizasyonumuzu süt arayışı içerisinde değil de daha ucuza ama aynı kalitede olabilecek paketleme ne olabiliri biraz göz önüne almamız gerekiyor. En maliyetli etkinliğimiz ne? Tabii ki de birçok üründe olduğu gibi pazarlama en büyük maliyet etkinliği olacak. Ama bu noktada biz diyoruz ki işte Instagram şu kadar mal oluyor. Ama bir bakıyorsunuz ki bu alternatifi de buraya koymanız gerekiyor. Instagram'daki esasında kullanıcı kesimi sizinle ilgilenmiyor. Siz manda sütünden yapılmış peynir satmak istiyorsanız Facebook'ta 60 yaş üzeri insanlara hitap etmeniz gerektiğini anlıyorsunuz. Ve bir bakıyorsunuz esasında ana maliyet kalemi Facebook oluyor ve şarküteriler oluyor.
Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Siz 3-5 farklı sosyal medya deniyorsunuzdur ve hepsine 10 TL reklam veriyorsunuzdur. Ve birisinden bir tık daha fazla sonuç alıyorsunuz. Bunu istatistik olarak önünüze döküp evet ben buna bu kadar para yatırdım ve bu kadar geri dönüş aldım ve bu benim ürünüm için daha uygun bir reklam verme alanı diyebilirsiniz. Bu her ürün için değişebilir. O yüzden birazcık bunun denemesini de yapmanız lazım. Hangileri en maliyetli ya da en ekonomik? Bu da şunun için önemli. Çok ekonomik bir reklam şeyiniz vardır, tekniğiniz vardır ve bu size fazla paraya mal olmuyordur. Çok büyük bir geri dönüş de olmuyordur. Fakat siz ona az para ödediğiniz için bunu sürekli olaraktan yapabilirsiniz ve sürekli olaraktan oturan bir sistem kurabilirsiniz. O yüzden aslında ya ben buna 5 lira verdim, 3 ay sonra bir müşteri getirdi. Bu aslında çok da önemli değil demeyin. Ya siz ona her hafta, her ay 5 lira verdiğinizde o size sürekli 3 müşteri getiriyorsa bu yıllar içinde çok çok artacaktır. O yüzden uzun vadeli planlarda birazcık düşünmek gerekiyor.
Gerekiyor tabii ki de.
En maliyetlilerde de yine aynı şey geçerli olabilir. Siz çok para ödüyorsunuz ve çok fazla para kazanıyorsunuzdur. Daha çok parası olan kişi sizden daha çok yatırıp sizden daha çok satabilir. O yüzden bu bir risktir. Aslında en çok para ödediğiniz ve en çok sonuç aldığınız şey en iyi reklam kanalı olmayabilir sizin için. Kanallarımızı müşteri alışkanlıklarıyla nasıl bütünleştiriyoruz kısmı var. Sizin müşteri kitleniz internetten alışveriş yapmayan bir kitle ama siz Ürünlerinizi internete koyuyorsunuz. Bu çok <laughs> anlamlı bir hareket olmayabilir. İnsanlar gelip deneyip bir şeyler almak istiyorsa onlara bir alan sunmanız, bir dükkan tutmanız gerekebilir.
Tabii.
Ya da bunu internette bir şekilde onları simüle edecek bir şekilde çevirebilmeniz gerekir.
Peynir satmayı planlıyoruz manda sütünden. İlk örneğimize geri dönersek. Hiçbirimiz esasında internetten peynir siparişi vermek çok arzu etmeyiz. Çünkü tadına bakmadan bunu satın almak istemeyiz. Özellikle kilolar.
Artı kargoda bozulacak mı onu düşünürüz.
Evet, ne yaparız? Onun için küçük bir parça da olsa şarküteriden bunu kestirip tadına bakarız. Bu noktada yalnızca Instagram'dan bunu lanse etmek anlamlı mıdır? Anlamlıdır ama yetersiz olacaktır. Müşteri kesimimizin esasında bu deneyimi sağlaması için ne yapmamız gerekir? Migros'a, BİM'e, A101'e ya da işte Pehlivanoğulları ya da lokal marketlere bunu belki küçük küçük sample'ları örnekleri verebilecek küçük belki yerler açmamız ve insanların bunu deneyimlemesini sağlamamız gerekir.
Geçenlerde pastırma siparişi verdim. Kayseri'den sipariş verdim ve o gelirken bende de aynı düşünceler olmuştu peynir örneğindeki gibi. Acaba bozulur mu, yolda bir şey olur mu? Aslında çok da istekli değildim fakat marketlerdeki tatlar gerçekten de o benim aklımdaki tatla uyuşmuyordu. O yüzden tatmak istedim, denemek istedim. Ve sipariş verdim. Siparişi gerçekten çok güzel kargolamışlar. Strafor bir kabın içine koymuşlar. Onun içine bir tane buz kabı koymuşlar.
Evet.
Onun için ürünleri kendi içerisinde yine çok güzel kutulamışlar ve mükemmel bir sunumla bana geldi. Ve ben ondan sonra şunu düşündüm. Evet, internetten de yemek ya da yiyecek alınabilir.
Tabii.
Özellikle o firmadan alınabilir. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, normalde insanların internetten almayacağı bir ürün sunuyor olabilirsiniz ama çok güzel bir müşteri deneyimiyle bunu siz kendiniz de alışkanlık haline getirebilirsiniz.
Tabii ki de.
Bu Türkiye'de yok. Türkiye'de böyle bir alışkanlık yok. Ben buna girmeyeyim mi? O alışkanlığı siz oluşturup o piyasaya çok rahat bir şekilde girebilirsiniz ve o piyasaya ilk girenlerden olduğunuz için yine güzel de bir artınız olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Müşteri kesitleri kısmına gelelim. Bu da çok önemli ve insanların çok es geçtiği bir konu. İnsanlar bir ürün yapıyor. Sen kime satacaksın bunu diyoruz. İşte herkese satacağım diyor. Ya olur mu, herkes bu ürünü almaz, açıklamaya çalışıyoruz. İşte bu ürünü şu şu yaş aralığı alır falan gibisinden. O zaman diyor ki ben o zaman o yaş aralığındaki herkese satmak istiyorum. Ya öyle bir şey olabilir mi?
Evet.
İşte o yaş aralığında futbola merakı olan insanlar var, elektroniğe merakı olan insanlar var, bambaşka şeylere merakı olan şeyler var.
Evet.
O zaman birazcık daha daraltıyor. Tamam, o zaman ben şu yaşlar arasında şu kategoride ki insanlara hitap ediyorum diye.
Evet.
Ama aslında bu kadar da basit değil. Bu gerçekten çok kompleks ve indikçe inilesi bir şey. Size şunu kesinlikle öneriyorum. İlk başta çok dar bir müşteri kitlesine hedef alın ve onun için mükemmel bir sunum hazırlamaya çalışın. Mesela İstanbul'da bilmem ne semtindeki insanların bu peyniri tatmasını istiyorum. Bunu yaptığınız zaman etiketlerinizde bu yazacak, ambalajlarınızda bu yazacak. Siz oraya uygun bir altyapı sağlamış olacaksınız ve oradaki düzen mükemmel işleyecek. Ama siz ilk başta ya ben bütün Türkiye'ye olacağım derseniz bu sizin kalitenizi çok çok düşürecek bir şey. Atıyorum İstanbul'da çok zengin bir semte bunu denediniz.
Evet.
Tutmadı.
Farklı, daha orta gelirli bir semtte bunu tekrardan deneyebilirsiniz.
Tabii.
Bütün Türkiye'ye girdiğiniz zaman bütün kaynağınızı ve enerjinizi bütün Türkiye'ye harcamış olursunuz. Ve ne müşteri kitlenizi belirleyebilirsiniz ne de düzgün bir geri dönüş alabilirsiniz. O yüzden yavaş yavaş gidip farklı farklı segmentleri deneyip gerçekten kim sizin müşteriniz, kim bu ürünü almak ister onu öğrenmek çok önemli.
Yani persona analizi yapmanız gerekiyor esasında. Bu peynir örneğinde olduğu gibi yaş, cinsiyet, daha önceki eğitim durumu, alım gücü, önceden bunu bir kafanızda tabii ki de tasvir etmeniz gerekiyor. Bunu yapmak çok zor bir iş. Çünkü hiç düşünmediğiniz insanların bu peynire esasında ilgi çektiğini, ilgilerinin olduğunu göreceksinizdir. Ve gelişen trendleri de takip etmeniz gerekiyor bu personalarla ilgili. İşte en son trendimizde sağlıklı yaşam, sağlıklı yemek, işte yediğimiz neyse biz oyuz hikayesi. Bu doğrultuda esasında reklamlarınızı bile bu doğrultuda yapmanız gerekiyor. Yani sizin müşteri kesitiniz, kime hitap ettiğiniz tüm iş modelinizi etkileyecek şekilde yaklaşmanız gerekiyor.
Zengin ve orta gelirli semt örneğinden yola çıkacağım.
Evet.
Zengin bir semte ürün satmaya çalışıyorsanız ambalajınız çok iyi olmalı, onlara çok güzel bir paket deneyimi yaşatmalısınız, ürününüz güzel olmalı. Bunlar çok çok değerli. Ama daha orta gelirli bir kısma satıyorsanız ilk öncelik fiyat olabilir mesela. Orada sürümden daha çok kazanabilirsiniz.
Herhangi bir ürün çıktığında onu ilk satın almak isteyen bir kesim vardır. Her zaman vardır. İşte DJI'nin yeni bir quadrocopter'i çıktığında bile hiç fiyatına bakmaz, umursamaz bile gider alır. Ya da Apple'ın herhangi bir ürünü olduğunda hemen gider alır. Bunun kim olduğunu önceden belirlemeniz ve onların esasında seslerini dinlemeniz gerekiyor. Madem bir peynir yapıyorsunuz mandadan, şuna bakabilirsiniz. Manda sütünden imal edilmiş yoğurtları kimler alıyor? Yani Amerika'yı yeniden keşfetmektense size benzer klasmanda, fiyatta, performansta bir ürünü kaça satıyorlar, nerelerde satılıyor, kimler bunları alıyor verisine ulaşmaya çalışın.
Okey, gelir kaynaklarından bahsedelim biraz da Emre.
Şimdi esasında müşteri kesitlerine çok güzel bağlanabilecek bir nokta bu, gelir kaynakları. Sorularımızı bir önce soralım kendimize. Müşterimiz gerçekten de hangi değerler için para ödemeyi kabul ediyor? Peynir örneğinden devam ediyoruz. Manda sütünden yaptığımız harika bir peynirimiz var. Kilosunu 120 liraya satıyoruz. Çok pahalı. Normalde bir düzgün bir tulum peyniri 60 liralara satılırken 100-120 liraya satmayı planlıyoruz biz bunu. Tamam. Peki bunları kimler alacak? Ve ne için para ödemeyi kabul ediyor? Tadından dolayı, sağlığından dolayı ve ardından da yaratmış olduğu o sağlıklı olma hissine para ödüyor. Neye para ödediğini bozduğunuz andan itibaren müşteriyi kaybetmeye başlar. Pazarlamada 4P denilen bir kural var. İşte product, place, price, promotion nasıl ifade ettiğimiz. Bunları tam Türkçe'ye çevirirsek hangi ürünü satıyor, hangi fiyattan satıyor, nerede satıyor ve nasıl lanse ediyoruz, nasıl pazarlıyoruz. Bu dördü esasında sizin ana müşteriye sunduğunuz hizmetlerin paketi oluyor. Yani ben peynir almaya gittiğimde, manda sütü peyniri almaya gittiğimde neye bakıyorum? Nerede satılıyor? Ben bunu BİM'den almak istemiyorum 120 liraya satılıyorsa. Ben bunu işte Macro Center'dan ya da işte Migros'ta, 5M Migros'larda almak istiyorum. Neyse artık kaliteliyse bilemiyorum. Ardından ben bunu nasıl bir paketle almak istiyorum? Nasıl promote edildi? Nasıl bana lanse edildi? Ben bunu standart bir plastikte alıyorsam nerede bunun sağlığı? Ben bunun kilosunu 100 lira ödüyorum.
O zaman ne yapıyoruz? İşte özel bir yağlı kağıtla bunu sarıyoruz. İşte çok kaliteli ve çok sağlıklı olduğu ve tüm şartlara, hijyen şartlarına azami ölçüde dikkat edildiğini ben burada müşteriye yansıtmam gerekiyor. Çok çok önemli. Fiyat. Şimdi ben bunu 100 liraya satıyorum ama ben tüm Türkiye'ye ulaşacağım. İnanılmaz şeyler yapacağım. Fiyatımızı indirelim. 65 liraya mal ediyorum. 68 liraya satacağım dediğinizde yine yanılıyorsunuz. Çünkü yarattığınız bir değer var. Değerde müşteri diyor ki ben manda sütünden alacağımı biliyorum. Bana bunu ucuza satıyorsa demek ki ucuza mal ediyor. Demek ki çok da kaliteli bir ürün değil diye düşünecek.
Bizim normal mantık işleyişimizde çok ters olaylar var. Dünyanın en iyi ürününü yapıyorsak dünyanın en çok satanı olmayacağız.
Tabii.
Çok iyi bir ürünü çok ucuza satıyorsanız da yine en çok satan siz olmayacaksınız. Çünkü fiyat da aslında o şirketin kalitesi hakkında insanlara bir şeyler anlatıyor.
Evet.
Gerçekte anlatmasa bile.
Evet.
Sizin çok iyi satan bir ürününüz vardı. Dediği gibi Emre'nin 120 TL kilosu peynir satıyor olabilirsiniz ve siz bunu daha fazla satsın diye 100 liraya düşürdünüz. Müşteri şunu diyecek: daha kalitesiz ürünler kullanıp daha seri üretmeye başladı. Siz her şeyi aynı kullansanız bile insanlarda böyle bir düşünce olacak. Ya niye ucuzlatıyor ki? Demek ki malzemeden çalıyor ya da bizi kazıklıyordu şimdiye kadar.
Ya da kalitesini düşürdü.
Bu ikisi de ya da kalitesini düşürdü işte. İkisi de müşterinin gözünde kötü gözükmenizi sağlayacak şey.
Çünkü bir ürün satarken yalnızca ürünü satmıyorsunuz. Ürünle ilgili bir hizmetler, servisler ve esasında ürünün algısını satıyorsunuz. Ben orada kaliteli bir ürünü, manda sütünden yapılmış peyniri alma hissiyatına kilosuna 100 lira para veriyorum. Yalnızca ürüne para vermiyorum. Yani yarattığınız tüm o hizmet paketini bir kurgulamanız gerekiyor bazı ürünlerde. Şu anda neler için ödeme yapıyorlar? Manda sütünden yapılmış yoğurda ödeme yapıyorlar. Peki şu anda nasıl ödeme yapıyorlar? Yani nerelerde yapıyorlar? Ne kadar ödüyorlar? Migros'larda satılıyor. Buffalo marka diye bir yoğurt biliyorum. İşte yarım kilosu, bir kilosu yaklaşık olarak 27 lira. Normal bir yoğurdun 4 katı fiyata satılıyor. Satılıyor mu? Bence çok satılıyor. Nereden anlıyorum bunu? Her Migros'a gittiğimde yalnızca bir tane, iki tane kalıyor. Ya da çok fazla temin edilemediği için oluyor ama benim gözümde yarattığı bir imaj var. Buffalo marka yoğurdu bulduğunda git al imajı yaratıyor. Çünkü yeteri kadar zaten yok. Fiyatı bile umursamıyorum ama her tarafta tikveşliği görüyorum. Bu noktada esasında beni doğru bir şekilde algılarımı yönetiyorlar. Ben bunu hissedebiliyorum ve gidiyorum alıyorum. Ama çok alamıyorum çünkü benim için pahalı.
Çok kalabalık bir caddede bir dükkan açmayı düşünüyorsunuz. Vapur durağının önünde bir kahveci açıyorsunuz diye örnek vereyim. Hatta birazcık daha somutlaştıralım. İnsanlar işte vapura biniyorlar ve vapura binmeden kahve almak isteyebilirler ve buradan bir sürü insan geçiyor. Bunlardan bir tanesi en azından ister ve o kahveyi alır diyebilirsiniz. Fakat iflas etmeniz çok olası olabilir. Çünkü orada şöyle de bir şey var. İnsanlar vapura yetişmek için koşarak gidiyorlar. Ve vapura indiklerinde de bir yere gitmeye çalışıyorlar. Vapur aslında vapurun daha doğrusu giriş kısmı sizin kahve satmanız için çok da uygun bir yer olmayabilir. Çünkü oraya oturup vakit geçirecek insanların olması gerekiyor. Ve siz orada take away kahve satıyorsunuz diyelim.
Bu sefer yine sıkıntı var. Çünkü insanlar o kahve alımını beklemek istemeyebilirler. Çünkü vapur kalktı mı, kalkacak mı onun telaşıyla orada sizi beklemek istemiyor olabilirler. Siz orada şu şekilde bir iş planı kurgulayabilirsiniz. Kahveleri daha öncesinde hazır edip sıcak bir dolap gibi bir şey yapıp onun içerisinde soğumamalarını sağlayıp sürekli orada 2-3 tane kahve hazır tutup ve gelen insanlara da cebinden para çıkarma, uğraşma. Sadece işte ben kredi kartıyla temassız olarak ödeme alıyorum dersen büyük başta insanları kaçırabilir. Nakit para çıkardıklarında almazsın ve bozulurlar. Fakat bir süre sonra alışkanlık haline geldiğinde bu koşarak geçerken o kahveyi alıp temassız bir şekilde ödemeyi yapıp 10 saniye içerisinde sizden kahve alıp uzaklaşabilirler. Ve bu sizin müşteri kitlenizi aşırı arttırabilecek bir olay olabilir. O yüzden insanlardan nasıl ödeme aldığınız da çok çok önemli. Dediğim gibi ilk başta kötü olarak gözüken şeyler bile ileride işinizi çok çok açacak ve size çok iyi satışlar yaptıracak şeyler olabilir.
Çok doğru bir örnek. Çok doğru.
Evet, şimdi söylediğimiz her şey çok çok önemli gerçekten.
Düşünüyorum.
Fakat onların hepsini bir kenara bırakıp şu anki kısma odaklanmanızı istiyoruz. Şu anki kısım gerçekten de para kazanıp kazanamayacağınızı ayıracak çizgiden bahsediyor olacağız.
Kesinlikle.
Başlığımız değer önerileri.
Birinci sorumuz şu. Neden senin ürününü alalım?
Yani müşteri sana neden para ödesin? Yani bir pastacı açtın, karşıda da pastacı var. Neden gelip senden pasta alsın?
Peynir örneğimize geri dönelim. Değil mi?
Okey, dönelim.
Manda sütünden yapılma peynirimiz var. Neden senin ürününü alalım? Çünkü cevabını vermemiz gerekiyor. Şimdi ben müşteriyim. Personamızı kurduk. Personamız işte aylık X kadar gelir olan bir beyefendi ya da hanımefendi Migros'tan, Macrocenter'dan alışveriş yapmak istiyor ve kaliteli şeyler ve sağlıklı şeyler yemek istiyor. Sağlıklı bir deneyim yaşamak istiyor bu peynirden. Tamam, çok güzel. Neden benim ürünümü alsın? Ben şöyle düşünürüm. Birincisi, sağlıklıyım, daha az tuzluyum, daha az yağlıyım, protein oranım daha yüksek, daha az fermante gıda tüketiyorum mesela. Yani buna cevap vermeniz gerekiyor. Birinci konu bence bu. İkincisi, müşterilere sağladığımız başkasında olmayan değerler neler? Şimdi esasında ilk soruya verdiğimiz cevapla bunu kapatmıştı. Ama diğer peynirlerde daha yüksek kolesterol, daha az işte kuru madde, yani daha az protein var, daha fazla yağ var, daha fazla tuz var. Bende ise bunların çoğu yok. %50 oranında azaltılmış ama azaltılmasının nedeni daha sonra yapılan fiziksel ve kimyasal süreçler değil, manda sütünün sağlığından gelen bir süreç şeklinde lanse ediyoruz. Üçüncü sorumuz, müşterilerin hangi sorununu çözmeye çalışıyoruz? Bu çok önemli. Müşteri yerine kendini koyabilme, müşteri gibi düşünebilme ve müşterinin nasıl davranacağını önceden algılayabilme.
Bu arada da kısa shortcut cevapları lütfen bir kenara bırakın. Ya çünkü ben en iyisini yapıyorum.
Evet.
O yüzden benden almak isterler.
Kesinlikle.
Çünkü ben şöyle iyiyim.
Evet.
Ya burada egonuzu bir kenara bırakıp gerçekten de böyle mantıklı, gerçekçi, biraz da gerçekçi, realist yaklaşım fikrinde.
Yani fikrinize aşık olmayın diyor esas. Evet. Hangi sorunu çözmeye çalışıyoruz?
Bu aslında ilk baştaki şeyle bayağı bir alakalı. Biz ilk başta işte fikrimiz var, fikrimiz var diyorduk ama o fikri girişim yapan, ürün yapan, değer yapan şey neydi? İnsanların sorunlarını çözüyor olmasıydı. Yine bu değer önerisinde o çok çok önemli. Zaten birbiriyle doğru orantılı şeyler. Biz öyle bir sorunu çözüyor olacağız ki ve insanların öyle bir soruna sahip olacak ki bunlara cevap verdiğimiz için bizi tercih edecekler.
Bergama tulumu alıyorum. Çok seviyorum bundan tost yapmayı ama inanılmaz yağlı ve tuzlu. Ama bir yandan da peynir tadını çok seviyorum. Beni çok fazla doyuruyor, çok mutlu ediyor peyniri yiyince. Ne yapacağım? Bu noktada paranın bir önemi olmadığını düşünelim teorik bir dünyada. Ben şunu arzu ederim. Peynir tadını alayım, daha az tuzlu, daha az yağlı olsun ama peynir gibi hissedeyim. İşte ben bu soruna cevap veriyorum. Bir acı var. Acı bir şekilde mutlu edilemedi ya da yaralar sarılamadı. İşte o yarayı bir sarmamız gerekiyor. Her müşteri kesitine hangi ürün ve hizmet örnekleri sunuyoruz?
Okey, buna ben iki tane örnek vererekten başlayacağım. Az önce bahsettik işte müşteri kesitini seçmemiz çok önemli. Fakat birazcık büyüdük ve işleri genişletmek istiyoruz ve biz sürekli çok parası olan insanlar ya da sürekli orta gelirdeki insanlara hedefleyip onlara satış yapıyoruz. Fakat başka insanlara hiçbir şey satmayacağız mı? Orada da kocaman bir potansiyel var. Onu hiç kullanmayacağız mı? Bunu Beats firması yaptı. Bir kulaklık firması. Bu çok çok pahalı kulaklıklar çıkardı ve bütün ünlü sporcuların kulağında bu kulaklığı görebiliyordunuz. Ünlü şarkıcıların, sporcuların. Ve bu bir süre sonra insanlarda popülarite haline gelmeye başladı ve herkes o kulaklığı almak istedi. Ve alamıyorlardı çünkü pahalıydı. Herkes alamıyordu. Ve onlar da şöyle yaptılar. Bir süre bu şekilde devam ettiler fakat ikinci bir ürün çıkardılar. Beats'in daha uygun fiyatlı versiyonları ve daha az geliri olanlar bu kulaklığı alsınlar. Biz o aynı benzer kaliteyi bunda da sağlıyoruz demeye başladılar. Bu şekilde bir müşteri kitlesi elde etmeye çalıştılar. Bu her zaman iyi olmayabilir, hatta işinizi bile batırabilir. Bir diğer örnek Migros'a geleceğim. Migros bundan bir 5-10 yıl önceye kadar Makro Center gibi bir yerdi. Daha çok yüksek gelirli insanları hedefleyen bir market esasında ve aynı deterjanı yandaki herhangi bir marketten aldığınızda 5-10 TL daha uygun alma gibi bir imkanınız varken insanlar Migros'a girip Migros'tan alışveriş yapıyorlardı ve sorduklarında da insanlara ya burada yan markete girersen bu fiyat, neden Migros'u tercih ediyorsun diye sorduklarında da ya işte burada arkadaşımla karşılaşma olasılığım daha fazla, işte burada işte bir dilenci görmüyorum gibisinden cevaplar veriyorlardı ve bu şu demek oluyor: İnsanlar kendi gibi insanlarla birlikte olmak istiyorlar. O tarz bir ekosisteme girmek istiyorlar ve market olayı, o marketin içinde bile bunu yapmayı başarmışlar. Ya bu gerçekten çok önemli. Yani sizin hitap ettiğiniz kitle sizin benimsemesi lazım. Ya işte ben bunu giyiyorum ve bu kitledeyim belirtebiliyor olması lazım.
Hangi müşteri ihtiyaçlarını karşılıyoruz? Az önce Kaan'ın söylediği esasında işte Migros'un makro center'ları yaratması, Migros olarak durması, aynı zamanda Migros jetleri yaratması. Segmentasyon. Segmentasyon çok önemli ama segmentasyon yapılmış bir ürün şeklinde lanse olmaktansa Esasında olabilecek en iyi ürünü sunmak, ardından piyasa ihtiyaçları doğrultusunda yarı bufalo, yarı manda, yarı işte inek sütünden yapılmış peynir. Daha sonra da o marka büyüyünce de yalnızca inek ve koyun sütünden yapılmış peynirleri aynı marka ve markanın değeri doğrultusunda satmak çok daha anlamlı olacaktır. Önce iyi ürünü sun, tek bir personaya hitap et. Beats'te de çok doğru bir örnek bu. Ardından da diğer segmentlere, alım gücüne doğru farklı ürünler piyasaya sürmek doğru olacaktır.
Bu segmentasyon olayına Tesla'yı da çok güzel bir örnek olaraktan verebiliriz. Tesla ilk başta elektrikli arabalar yapıyordu ama elektrikli arabalar çok bilinmiyordu ve çok güzel bir yarış arabası yaptı elektrikli olarak ama dehşet hızlanıyordu ve çok da pahalıydı. İlk olarak bu ürünle girdi. Bu ürün sattı ve ikinci ürünü bir tık daha ucuz olarak çıkarttı. Ve onda birazcık daha satış yaptıktan sonra üçüncü ürünü onun da daha uygun bir fiyatında satmaya başladı.
Orta segmente
Ve sürekli sürekli bunu düşürüyor ve hemen herkese hitap etmeye çalışıyor.
herkese hitap et.
Ben seri üretime gireyim, çok ucuz yapayım, herkese hitap edeyim derseniz siz o üretimde de başa çıkamıyorsunuz. Artık kaliteden çok çok fazla ödün vermiş oluyorsunuz ve hiçbir şekilde o kaliteyi tutturamıyorsunuz. Ve oradan kazandığınız parayla da kaliteli bir zümreye hitap etme ihtimaliniz çok düşük. Fakat yukarıdan aşağı doğru gelmek her zaman çok daha kolay oluyor. Bu bölümde bu kadardı. Bir sonraki bölümde yine farklı farklı şeylerden bahsediyor olacağız. Girişimcilik, iş kurma, işte nasıl başarılı oluruz, fikirlerimizi nasıl üretiriz gibi konularda bildiğimiz kadarıyla bir şeyler paylaşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Görüşürüz.